Hani İsrail katildi, hani teröristti, hani çocuk öldürmesini çok iyi bilirdi.
Hani siz enflasyonu indirecektiniz bire taklitçiler? Sizin gibi faizciler, sizin gibi holdingçiler, sizin gibi fakiri ezip üç beş kişiyi zengin etme düzeninin bekçileri, altmış milyon insanı ezip sadece dışarıya faiz ödemenin taşeronları, gardiyanları. Sizin elinizde bir ülke düzelir
Ki bu gömleği giydi, Tayyo iki gömleğini giydi, milli görüş gömleğinin yerine. Bak orada dikkat edin, göğsünde bir takım işaretler var. Onların tefsirini yaparsam ağlarsınız, ağlarsınız.
Eğer benim emir komuta merkezim bana papaz elbisesi giyeceksin diyorsa papaz elbisesini giyer.
İnanmak mümkün değil. Bizim elimizde o İsrailli subayların uluslararası karasularında Mavi Marmara'ya yaptığı baskının bütün belgeleri var. Bütün belgeleri var. Mümkün değil. Ve orada on tane ne yazık ki kardeşimiz şehit edilmiştir. Bunu acımasızca yaptılar.
And you, and you haven't seen on those videos, you haven't seen on those videos the, vi- the violence applied against the soldiers?
Neyine inanacağım onu? Mümkün değil. Hepsini gördüm. Hepsini, hayır hayır. Bakın siz bile doğru konuşamıyorsunuz. Doğru konuşun. Hepsi elimizde bizim. Doğru konuşun. Yani gazeteci olmak sizi doğru konuşmaktan alıkoymamalı. Şimdi buradan eğer sen kalkıp da yani Tayyip Erdoğan'ı sıkıştıracağını zannediyorsan beni sıkıştıramazsın. Niye? Çünkü benim bütün belgeler elimdedir. Neyi savunuyorsun?
Hani İsrail katildi, hani teröristti, hani çocuk öldürmesini çok iyi bilirdi. Hani one munite diyordu. Ama açlık sofuluğu bozdurur. Öylesine dövize sıkışmışlar ki Amerika'dan medet umuyor, İsrail'den medet umuyor. Amerika ile ilişkisini düzeltebilmek için önce İsrail'le ilişkisini düzeltmek zorunda olduğunu biliyor ve göz göre göre daha geçen hafta çoluk çocuk demeden Gazze'de bombalayıp katleden İsrail'e ilişkilerimi düzeltiyorum, yeniden büyükelçi atıyorum diyor. Geçtiğimiz günlerde çok ses getiren, çok önemli ikazlarla dolu açıklamamızda iktidara İsrail ile yakınlaşma konusunda one munite demiştik. Buradan Kahramanmaraş'tan bir kez daha kendilerine sesleniyorum. One munite Sayın Erdoğan, one munite Sayın Erdoğan, one munite Sayın Erdoğan.